Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de maçlar atacağız. Hadi başlayalım. Bu oyunu ben hileli oynuyorum. Hilelisinde daha güzel oluyor. Bütün kartlar açık. Hem de güzel, daha güçlü rakipler geliyor. Kaliteli rakipler. Maçımıza başladık. Deve attık devi. E, rakip bombayla başladı. E, şöyle atıcı atacağım. Devimiz atakta. Hemen okları sallıyorum. Buradan bir atak geldi. Burayı koruyamadık maalesef. Atıcı bayağı vurdu yani kulenin anasını. Küçük prense çıktım. Hmm. Atağı destekledim. Şu an iksirimiz yok. Oklar atamıyoruz. İksirimiz bitti. Eyvah. Evet, oklar atacağım hasarı yumuşatmak için. Biraz iksirimizin dolmasını bekleyeceğiz. Ve ben direkt devle çıkacağım. Yıldırımı bekletelim. Hmm. Anka kuşu burada kilit bir durumda. Oo, çok kötü. Bayağı hasar yedik, kaybettik galiba. Adam roketle kuleyi aldı. Bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Bu maç, bu maç bitti galiba arkadaşlar. Evet, zaten yirmi saniye kalmış. Ee, ana kule vermemek için ben burada mücadele ediyorum.
Evet, çok kötü kaybettik arkadaşlar. Sonraki maçta rakipleri bekleyeceğiz. İkinci maçımıza geçtik. Bu maçı alacağız inşallah. Hadi bakalım. İksirim adam mezarlıkla başladı direkt. Hiç alışık değilim ama. Karşıdaki mezarlık oyuncusu çok hasar almadan atlattık. Devre çıkacağım. Şu an elimde oklar yok. Küçük birine satalım. Evet, adam bitirdi. Ata atıcıyla destekleyelim. Vur oğlum. Aa, bu ne oğlum, vurana kadar öldü bu. Fişekçiden de hasar yiyip duruyoruz. Ee, bir dahaki maça desteği değiştirebilirim. Bu desteğiyle çok oynamadım ben. O fake attım ama bu arkadaşın iksiri bitmiyor herhalde. Allah Allah. O şaka mıdır nedir be? Ya o nasıl orada hasar verdi ya? Çok güzel çıktık. Hasar veriyoruz da o bu ne oğlum? Kuleyi aldık biz, orada kuleyi aldık. Yok, alamadık. Bu adam çok güzel oynadı yalnız. Şaka mı lan bu? Bir dakika, biraz comeback atmaya çalışalım derken. Bu ne oğlum? Bu maçı da kaybettik. Ben oynamayı bilmiyor muyum acaba? Oradan Tesla'yı görmedi. Aa, buradan comeback atabilir miyiz? Atamayız abi. on saniyede bu dev alamaz o kuleyi.
Nedir ya? Neyse şimdi desteği değiştireceğim. Mezarlık destem var, onunla bir oynayalım bakalım. Neredeydi lan? Buydu sanıyorum. Bu destede havan da var. İkisi çok güzel ikili. Rakibimiz geldi. İskeletleri atalım. Ve tavana attım hemen. Hazırlıksız yakalanabilir. Da bu rakip A F K mı lan? A F K'ymış. A F K olduğu için ben bunu bitirip geliyorum. Hemen diğer maçımıza geçtik. Şu anda rakip arıyor ve buldu. Evet, rakip geldi. bin altı yüz kupaymış. Ben buradan şey yapıyorum. E, havan atacağım. Maçın başında havan atmak güzel oluyor. Rakipte cevap yoksa hasar vermemizi sağlıyor. Yani mantıklı bir hareket. Evet, şövalyeyi güzel savundu. Ve iskelet atalım. Çevirelim desteği bir dakika.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Bir dakika oğlum, bu çok yanlış bir hareket oldu. Bu şeyden biz hasar yiyeceğiz. Ama bu ne oğlum, bir hareketle bitirdi bizi ya. Yok böyle bir şey. Aa, o gardiyan da çağıramadı. Çok güzel. Zorlasa bir kere vurur belki de. Yok abi, rakip izin vermiyor. Kule canlarını eşitlemiş artık. Hmm.
What up? Future King over here.
Havanı atıyorum.
O burada evrim iskeletler varmış. Adam biniciyi çok güzel kullandı. Bu ne ya? Ben bayağıdır oynamıyorum yani. Unutmuşum biraz.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Biraz paslanmışız yani. Ben neredeyse bir aydır oynamıyorum. Çok güzel. Evet, mezarlıkla şey yaptım hemen. Çok güzel. Tam binici vurdu gene de. Ben böyle binicinin tam şansımız var herhalde. Mezarlık. Çok güzel. Rakibi domalttık. Hadi bakalım.
What up? Future King over here.
Şu an savunma yaparsak kazanıyoruz maçı. Anası gardiyan niye çağırmadı ya? Tutluk mu yapıyor bu gardiyan ya? Vurma. Çok güzel. Mükemmel.
Doing it for the
Kuleye atsaydı hemen. Çok güzel. Domalttık mı? Hadi.
What up? Future King over here.
Yapıyor muyuz? Mezarlık. Yaptık mı? Evet, evet. Rakip şu anda neye uğradığını şaşırdı. Çok güzel bitirdik. Yani gerçekten şu an kazanma şansı yok. İşte bu. Böyle domaltırım. Videonun da sonuna geldik.